Telleri açıyoruz. Kapağı yavaşça.
Evet, geç kalmışım. Doktor da kızdı. Ay inşallah. Bilmiyorum ne kadar sürede etkisi olur da.
Bak yerde bunları buldum.
Ay ne kadar şey zaman etkili olan.
Aydın
Durun bakayım. Bak abi açacak. İzliyoruz.
Bu ne?
İzleyin.
O.
Evet. Evet. Başkası olsun bari.
Aa.
Aynen. Aynen.
Abi şu boşluk olmayacak.
Evet.
Şu olmasın.
Tamam.
Desteklemesi lazım.
Çok teşekkür ederim.
Bunlar çok önemli.
Tamam.
Bunları kapatırken çıkarmanız lazım, yoksa bu deri yırtılır.
Okey.
Durun. Durun daha kısa.
Bir dakika bekleyeyim mi? Ayarlasın abi de.
Onu şey yapıyor.
Gerçi bu bunda daha çok tutar. Üst bölgeli komple değiştirdik abi.
Yeni mi bu?
Aynen. Çok daha mukavemetli bu. İçeridekilere bak, biraz daha naylon. Bunlar daha farklı. Kalın falan.
Yeni.
Abi bak şurada yerler var. Buralara takıyoruz bunu. Şurada gördüğünüz gibi.
Aha.
Bunun da yeri var. İki elle tutarak.
Gerdiriyoruz.
Evet. Yalnız iki elle tutalım yaparken elden kaçabilir. Sert çünkü.
Tamam abi.
Aman abi.
Çekilin bakayım kenardan olun. Gel buraya. Uzaktan izleyin. Heh.
Önlerinki uzundu.
Hangisi uzun?
Önlerin buralarınkiler iki tanesi uzundu.
Tamam.
Dört tanesi kısa yan camlarınki.
Okey.
Altında kalsın telaşı çıktı o yüzden yani sen bilmiyorum. Yoksa normal.
Bunları salıp boşta bırakıyoruz değil mi? Sökerken.
Evet. Lastikler boşta sallansın yeterli.
Tamam.
Bunları arabanın çadırın içinde takabilirsiniz.
Tamam. Onlar şuraya herhalde asılıyor.
Ondan sonra
Geziyorlar.
Herhalde sese biraz gıcığımız var. O zaman hiç